Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Game Mode'da olmamın sebebini söylüyorum. Bugün End portalı yapacağız. Neden End portalı hilede yapıyorsun diyeceksiniz. Ben böyle YouTube'dan aradım, soruşturdum falan her yerden baktım. Ee, ya şansa bulunuyor diyorlar. Benim sürümde şansa bulmak da yok. Hatta denedim şöyle atarak falan. Ama hiçbir türlü olmadı. Yani şöyle diyeyim. Ee, bizim e, sürümlerde End portalı hileden başka çaresi yok yapmanın. Nasıl yapılıyor diyeceksiniz. Böyle. üç tane böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle bir, iki, üç. bir, iki, üç dönüyorsunuz. bir, iki, üç. Bunları da şöyle koyuyorsunuz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sonra bir, iki ve üç. Tamam, end portalımız tamamdır. Buradan atlayıp istediğimiz zaman end'e gidebiliriz artık arkadaşlar. Hmm, Obsidian şeyi nasıl yapacağız diyeceksiniz. Onu diğer bölümlerde göstereceğim arkadaşlar. Bu sırada komşu craft'ı bu. Ee, mesela örnek vereyim vermeyeyim bilmiyorum ama gidince de çıkam girip de çıkamamaktan korkuyorum ben zaten. Şimdi bunun e, bunu kap kaplayalım arkadaşlar. Hemen ben ileriye atıp geliyorum. Evet arkadaşlar. E, buna böyle full set falan yapıp gireceğiz. Aman ayağım kayıp giriyordum içine. E, bunun neyle kaplayalım bunu? İçinden bir de canavarlar çıkar diye korkuyorum. Ama çıkmaz herhalde. Şimdilik bir e, odun odun var mı? Aynen. Odunla kaplayalım arkadaşlar. Ben hemen kaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapattık. Birazdan üstünü kapatacağım ama ilk önce dedim şöyle bir göstereyim. Şöyle kapattım. Şimdi bunlarla kapatalım ki hiçbirimiz düşmesin.
Arkadaşlar sak sakın böyle e, set falan yapmadan buraya girmeyin. Çünkü ölme ölme şeyiniz çok yüksek. Bir de ben şunu bir düzelteyim. Arkadaşlar buradan çıkmanın yolu ne? Merak ediyorum da. Şimdi bunu aldın ama nereye atacaksınız diyeceksiniz. Ben buraya atacağım arkadaşlar. Böyle büyü falan oluyor mu? Böyle garip şeyler oluyor mu? Bunu da yorumlarda belirtin. Ona göre şöyle dumanlar falan çıkıyor. Tırsıyorum hafiften. Dur bir tane daha şey koyalım. Unutmadan. Hop. Bunu da atalım. Evet arkadaşlar. Neyse. Bu da böyle oldu. Daha çok böyle Komşucraft videolarının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.